Ve Survivor'dan elenen isim belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz.
Survivor'da bu hafta bireysel elemeler vardı. İlk turda Volkan'la Aycan, Ayşe ile Sevgi karşılaştı. Ayşe Sevgi'yi beş bir mağlup ederken Volkan Aycan'ı beş üç mağlup etti. Böylece final düellosunda kalan ikili Aycan ve Sevgi oldu. Final düellosunda önceki turda rakiplerine yenildikleri atışları seçen ikiliden rakibine üstünlük sağlayan Sevgi Survivor'da kalırken Survivor iki bin yirmi beşe veda eden isim Aycan oldu. Peki siz bu eleme hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Survivor'a kim veda etmeliydi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.